Herkese merhaba, programa hoş geldiniz. Ya birkaç günden beri bilmiyorum farkında mısınız? beş yüz on beş Haşimi diye bir grup ortaya çıktı. Bunları böyle Seyhan ilçesi on dokuz Mayıs mahallesinde böyle topluca yürürken ellerinde sopalar, beyzbol sopalarıyla görüntüleri ortaya çıktı. Hatta bir tanesinin böyle elinde Kalaşnikov'a benzeyen, yani şimdi videoda, sosyal medyada bunu yansıtıyorlar. Sosyal medyada Kalaşnikov'la yürüyordu diye ama o kadar da belli değil ama yine de sosyal medyada işte Kalaşnikov, Kalaşnikov'la yürüyen bu adamlar kimler işte. Çıktı ortaya kim olduklarını. beş yüz on beş Haşimi diye bir grup. Şimdi beş yüz on beş Haşimi grubu nedir? Suriye'de Arap milliyetçiliği savunan beş farklı aşiretin mensuplarıymış bunlar. Ee, ne oldu tabii ki? Ee, sosyal medyada bu olay ortaya çıkınca, bakın bir kere daha söyleyeyim, sosyal medyada ortaya çıkınca apar topar bu yirmi kişi, eminim daha fazladır ama yirmi tanesi yakalandı. Ondan sonra el alacele de şimdi sınır dışı edilecek. Hah, şimdi oldu. Şimdi oldu. Şimdi sınır dışı etmek, bu adamları sınır dışı etmek bence doğru bir karar. Şimdi diyeceksiniz ki kardeşim sen gene Suriyeli mültecisin. Oraya gelmedim daha. Şimdi bir yandan iki üç tane Suriyelinin ellerine muz alıp sosyal medyada Türklerle dalga geçmeleri ile onları sınır dışı etmekle, bu adamı sınır dışı etmekle ikisinin de farklı suçu var tabii ki. Ama ikisini de aynı şekilde sınır dışı etmek bu adamların suçunu hafifletmiş oluyor. Ne alaka diyeceksiniz. Çok basit. Adam bir tanesi, iki üç tanesi geri zekalı, ellerinde muzlarla şey yapıyorlar. Dalga geçiyorlar Türklerle. Ver cezayı. Sınır dışı etmek biraz fazla bu adamlar için. Yani ceza olarak fazla gibi geliyordu bana. Ama beş yüz on beş Haşimileri ellerinde sopalarla böyle baba burası bizim yer falan diyerek yürümeleri bence sınır dışı etmek en güzel hareket. Ha şimdi sınır dışı etmek doğru bir hamle oldu. Bence bu benim fikrim. Kim oluyor bunlar? Anlamış değilim. Ayrıca bu sosyal medyada yansımasaydı ne kadar sürecekti? İşte bunlar oturup da böyle son bir haftada gelmediler ortaya. Öyle olmuyor o iş. Anlatabildim mi? Yani bir anda e, bu beş yüz on beş Haşimiler e, geçen hafta gelip hemen sokağa çıkıp ya biz en iyisi şöyle bir gövde gösterisi yapalım deyip böyle ellerini sopalar, öyle olmuyor. Belli ki belirli bir zamandan beri buradalar.
Değil mi? Ama tabii ki hataları ne? Sosyal medyaya düşmesi. Abi, yani keşke şöyle bir şey söyle olsaydı. Sosyal medyaya düşmeden, olay büyümeden emniyetimiz bu adamları yakalayıp ya kardeşim böyle adamlar dolaşıyor diye, çünkü şikayet geliyor derim benim. Ya beyefendi işte amirim sokakta elinde sopalı adamlar dolaşıyor. beş yüz on beş Haşimiler kimmiş onlar deyip keşke o şekilde şey yapsaydık. Yani illa sosyal medyaya mı düşmesi gerekiyor bu iş? Maalesef öyle. Sosyal medyada bu ülkede hem yargı hem yargıç hem de hakem. Hepsi. Sosyal medya her şeyi bir anda yapıyor. Sebep ne acaba? Hmm. Ben biliyorum sebebi. Sebep muhtemelen <laughs> yargıya olan inancımız fazla kalmadı. O kadar basit. Gündemde Enes Kara haricinde, ki dün konuştuk Enes Kara ile ilgili, bir cinayet daha var. O da Dilara'nın, avukat Dilara Yıldız'ın cinayeti. Avukat Dilara Yıldız'ın eski sevgilisi Oktay Dönmez, okuduğum haberlere göre epey bir süreden beri şey yapmaya çalışıyor. Söyleyin adını, taciz ediyor, yeniden bir araya gelelim, tehdit ediyor gibi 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 standart. Anlatabiliyor muyum? Eski sevgili standart. Türkiye'de o bir standart oldu artık. Dilara da korktuğu için bu adamdan ve de artık da bir, bir nevi bitirmek istediğinden dolayı eski sevgilisi, eski nişanlısını Oktay Dönmez'i Tuzla Karakol'un yanındaki bir restorana davet ediyor. Daha güvende olduğunu düşündüğü için. Restoranda ne oluyorsa eski sevgili, eski nişanlısı Oktay belinden silahı çıkartıp dan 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 Dilara'yı öldürüyor. Gencecik bir avukat. İlginç olan şey şu ve de aynı zamanda korkunç olan şey şu. Polislerin gözü önünde oluyor bu. Nasıl mı oluyor? Çok basit. Şimdi değişik ifadelerden bu yola çıkacağız. Oktay Dönmez'e göre yemek yiyordum. Dilara ile oturmuştum. İki tane adam gördüm, ayağa kalktı. Dilara'nın e, ailesi zannettim. Çünkü Dilara'nın ailesi de beni tehdit ediyordu. Hatta üç aydan beri psikolojik destek alıyordum. Benim parama konmaya çalışıyorlardı gibi bir ifadesi ortaya çıktı. İki tane adam ayağa kalktığını gördüm. Ben de belime, elimi belime atıp havaya iki el ateş etmeyi düşünüyordum. O anda Dilara panikledi. Ben de cinnet geçirdim ve ne olduğunu anlayamadım diye bir ifade çıktı. Şimdi bu adamın ifadesi. Ne kadar palavra olduğunu görebiliyorsunuz yani. Abi ben bir şey yapmadım, cinnet geçirdim. Yani palavra.
Diğer ifadeye göre de eski nişanlısı Oktay Dönmez tarafından kendi evinde darp edildikten sonra silah zoruyla Tuzla'da polis merkezinin yanında bulunan restorana getirildi. İkili burada bir süre konuştuktan sonra Yıldız restoranda bulunan vatandaşlardan yardım istedi. Vatandaşların olayı polis ekiplerine bildirmesi üzerine yeri, olay yerine gelen polis ekipleri gören Oktay Dönmez, belinde bulunan tabancayı çıkararak Yıldız'a beş el ateş etti. İki ayrı ifade, iki ayrı bakış açısı. Günün sonunda ne oldu? Günün sonunda bir kadın cinayeti daha. Polisin önünde, polis karakolun yanında. Niye? Eski nişanlısı. Çünkü muhtemelen gene gururuna, mururuna, bilmem nesini yediremedi. Gene bir cinayet daha. Ne yazık değil mi? Gerçekten. Adamın ifadesi daha da korkunç bence. Burada adamın ifadesi ee, şey, kepazelik. Anlatıyor, cinnet geçirdim, iki adam böyle gördüm. Hep şeye varılıyor. Ben yapmadım. Yani hep böyle zorlandım. Ama bu sefer mahkeme biraz daha sert davranmaya karar verdi anlaşılan. Çünkü çıkartılan mahkemece tasarlayarak öldürmek, silahla yağmaya teşebbüs, silahla cebir, tehdit veya hile kullanarak kişiyi hürriyetinden yoksun kılma suçlarından tutuklanarak cezaevine gönderildi. Şimdi bu birinci aşama. Cezaevine gönderilmesi. İkinci aşama mahkemede göreceğiz. Artık rezilliği oralarda göreceğiz. İnşallah bu sefer, ya inşallah diyorum, bu kadınlarımızı koruyabilmemiz için inşallah, inşallah bu mahkeme böyle bir aydınlanma geçirir. Ve de der ki ben bundan bir ders vereceğim bu erkeklere. Ve de ömür boyu kitler adama, anahtarı da bir kuyunun dibine atar. Çünkü başka çaremiz kalmadı. Vardı evvelden, yani yarım çarelerdi. İstanbul Sözleşmemiz vardı. Ne yaptık onun yerine? Ankara Sözleşmesi diye bir şey çıkartacağız dedik. Onu da yapmadık. Çünkü ilgilenmiyoruz. Ama tabii ki burası Türkiye. Biraz şans eseri yaşıyoruz bu ülkede. Değil mi? Neyse, siz işlerinizi şansa bırakmayın ve de videolarımı kaçırmayın. Bu sebepten dolayı lütfen abone olmayı unutmayın, yorum yazmayı unutmayın. Yarın görüşmek üzere.